Selamun aleyküm arkadaşlar. Nur'un İğne Oyaları YouTube kanalıma hoş geldiniz. Kanalıma abone olup beğeni ve yorumlarda bulunursanız sevinirim. Ben bugün krem rengi yazma üzerine çalışacağım. Ve bu şekilde sinek kanadından ara modellerimi gidiyorum. Araya 6 tane sinek kanadı yapıyorum. Buraya iniş bir tane zürafam vardı. Bir tane de daha yaptım ve onun içerisine tekrar ipimi alıyorum. Ve bir tane pırpır yapıyorum zürafamın içerisine. Tekrar ipimi başına aldım ve tekrar yuvama indiriyorum. Yine aşağıdaki tabanda o bulunan zürafama ipimi indirdim ve yanına bir tane zürafa yapıyorum. Tekrar zürafamın içerisine geri dönüyorum. Ve pırpırımı yaptım. Pırpırımın üzerine ipimi aldım ve tekrar yuvama ipimi indiriyorum. Hemen yanındaki zürafama geçiyorum. Son sinek kanadımı da yapıyorum. Ve 6 tane sinek kanadımı tamamladım ve tekrar 9 tane zürafa yapıyorum.
Ve 9. zürafamı da yaptım. Ben hemen tekrar yeşil ipimi alıyorum. Buradan 1, 2, 3 tane zürafa bırakıyorum. 3 ve 4. zürafadan ipimi takıyorum. Arada bir tane zürafa bırakıp buraya bu şekilde küçük bir yuva yapıyorum. Ve tekrar bu yuvamın içerisine ipimi bu baş kısmına alıyorum. Pırpır yapıyorum. Pırpırımın tepesine ipimi aldıktan sonra tekrar yuvama geri indiriyorum. Buraya sinek kanadı yapıyorum. Ve 3, 4. son kez yukarı tepeye çıkış yaptıktan sonra yuvama geri iniyorum. Buraya orta kısmına 2 tane pırpır yapıyorum. Ve hemen yandaki zürafama ipimi indirip tekrar yazmamı çeviriyorum. İlk önce boş bir tane sık iğne batıyorum. Buraya da yine sinek kanadı yapıyorum.
Tekrar pırpırımın üst başına geçiyorum. Tekrar ipimi yukarı alıyorum. Tekrar aşağıya indiriyorum ipimi. Ve son kez yukarıya ipimi aldıktan sonra ipimi tekrar aşağıya indiriyorum. Evet. İpimi kestim. Bu şekilde tamamladım. Ve hemen diğer rengimi alıyorum. Ben şu şekilde göstermek istiyorum. Çimenim ve tabanım bu şekilde olacak. Ve tekrar diğer rengimi alıyorum. Çimenimin ortasına bu şekilde bırakmış olduğum pırpırımı ipimi takıyorum. Bu pırpırımın içerisine 3 tane pırpır yapıyorum. 3 tane pırpırımı yaptım. Alttan yürütmüş olduğum ipimi kesiyorum. Ve bu ipimi yapmış olduğum pırpırlarımı sırasıyla iğneme aldım ve bu şekilde düğümümü attım ve buraya 3 tane pırpır bırakıyorum.
2 ve üçüncü pırpırımı da bıraktım. İpimi kesiyorum. Tekrar hemen yanındaki pırpırıma yine ipimi yerleştiriyorum. İpimi yine alttan yürüteceğim. 3 tane pırpırımı yapıyorum. 2 ve üçüncü pırpırımı da yerleştirdim ve iğneme pırpırlarımı taktım. Pırpırlarımı birleştirip tekrar bunun üstüne de 3 tane pırpırımı yapıyorum. İplerimi kesiyorum. Altından yürütmüş olduğum ipimi de ve modelimi elimle düzeltiyorum. Modelim bu şekilde oldu arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Ben diğer rengimi de yapıp bitmiş haliyle tekrar görüşelim. Evet arkadaşlar, modelim bu şekilde oldu. Gördüğünüz gibi çok hoş, kibar, sade bir model oldu. Çok da güzel ilerlemesi var. Benim çok hoşuma gitti. Umarım sizler de beğenirsiniz. Renk uyumu da muhteşem oldu. Bir tane de hardal sarısıyla gene yanına devam edeceğim. Ve bu şekilde yazmama da uyduğunu düşünüyorum. Yazmam da çok rengarenk. Çok hoş bir rengi var. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olup beğeni ve yorumlarda bulunursanız sevinirim. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Allah'a emanet olun.